Evet, başlattım bile Fatih.
Ha, ciddi misin?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar.
Oha, çok iyi giriş yaptım.
Ee, arkadaşlar bugün muhteşem, e, bugün bildiğiniz gibi Tarsus'un yaylaları vardı. Her şehrin olduğu gibi. Ee, burada da biz bir yaylaya geldik. Bildiğiniz gibi bu e, aralar sürekli her yere kar yağ, e, yağdığı için biz de bir gezelim dedik. Kısıtlamalar doğrultusunda biraz zor olsa da geldik. Ee, şöyle bir çevreyi gösterelim abla. Ve arkadaşlar karşımızda muhteşem bir manzara var. Yani benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Beni niye çekiyorsun? <laughs> Neyse. Ee, ve şurada müthiş dağlar var arkadaşlar. Neredeyse bulutların yanındayız.
Uy.
Ve e, yani <laughs>
Sarkıkların oraya yürü.
ve arkadaşlar burada müthiş sarkıklar var. Biz ka- yani kaleme benziyor diyelim. Evet arkadaşlar şu anda da size şeyi göstermek istiyorum. Ee, bu arada şurada abla şöyle bir göstersene. Burayı neredeyse ilk e, kar yağdıktan sonra basan kişi biz olduk gibi bir şey oldu. O yüzden her yere biz bastık. Şimdi gelin, müthiş bir sarkıklık var. Müthiş sarkıklık da kötü bir tabir oldu ama. E, gelin size göstereyim. Umarım bulabiliriz. Arkadaşlar bir de şu an hava burada nerede?
Fatih, burada sarkık yok.
Neredeyse sıfır, sıfır nokta beş bir derece arası, belki eksiye bile düşmüştür arkadaşlar. Tam bilmiyorum. O yüzden <laughs> burnum donuyor. Ve size video çekmek uğruna da burnumu donduruyorum gibi bir şey oldu. Sizin için fedakarlık işte. Lütfen videoyu beğenin.
Amaç video değil, para.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Abla niye? <laughs> Ya. Evet arkadaşlar şu anda da size sarkıkları göstermek istiyorum. Şurada bakın arkadaşlar. Koparalım isterseniz, ben düşeceğim bu arada. Ah. İşte bakın, diş gibi. Kalem gibi, neye benzetirseniz size bağlı.
Ne kadar değişik. Kar gören Akdenizli işte, ne olacak?
İşte arkadaşlar bizim oraya hiç kar yağmaz da. Biz görünce şaşırıyoruz. Belki siz, e, izleyenlerden yağıyordur. O yüzden lütfen bize alay falan etmeyin. İlk defa görüyormuş gibi davranıyorsunuz falan demeyin. Biz çok az kar görüyoruz. Akdeniz bölgesindeyiz sonuçta. Şu anda da burnum donuyor. Her yerim donuyor. Zar zor video çekmeye uğraşıyorum. Zaten acele bir şekilde geldik. Süre kısıtlı.
Mikrofona konuş.
Ha, evet. Bunu arka plan olarak a- kamera arkası olsun.
<laughs> Düşüyordum.
Abla çeksene şuradan.
Ha, çekiyorum zaten sürekli.
Ha? Evet arkadaşlar, şu anda kendime yeni bir mikrofon buldum. Doğal mikrofon. Ee, burada hava şu an sıfır derece ile bir derece arası gidip gelirken biz de donuyoruz burada arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, mikrofonum çok şekil olduğunu biliyorum arkadaşlar. Muhteşem bir manzara karşısında e, size video çekiyoruz. Bugün olayımız burası Çamlıyayla. Çamlıyayla soğuk şu anlık. Yani muhtemelen diğer şehirler falan daha soğuktur da. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone de olmak o sizin kararınız. İsterseniz olabilirsiniz. Olursanız çok sevinirim ama videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.